İki gündür sosyal medyada teröristlerin Alevi olduğu vurgulanarak Alevi kardeşlerimize karşı öfke kışkırtmaya yönelik yorumlar olabiliyor. Birçok çevrende Türkiye'de mezhep çatışması çıkarmaya çalıştığı söyleniyor. Yok, Aleviler bayağı aklı başında insandır. Buraya Bektaş babaları geldi gördünüz. Onlar olgunluğun, insanlığın, derinliğin üstadlarıdır. Kapat yavrum. Ariftir onlar, arif. Çok aklı başında insanlardır Aleviler. Babası konuştu bak o çocuğun. Bayağı aklı başında. Ama ufaklık acayip şekerdi o rahmetli ya. Ya acarlık akıyor elinden yüzünden böyle. Ekmek almaya mı gidiyormuş, ne yapıyormuş?
Öyle diyeyim çıkmış da.
Ha. Ama o rahat durmuyordur oralarda, bir koşuşturmuştur, bir şeyler yapmıştır. Yani. Kaderinde, kaderinde orada bir kasıt olduğunu zannetmiyorum. Ama Alevilerin bir özelliği vardır, acayip delikanlı kabadayıdırlar. Yani <laughs> bayağı koç yiğittiler, aklı başındadırlar. Böyle oyunlara gelmezler. Alevi'den komünist çıkmaz. Alevi Allah aşığıdır. Hazreti Ali'yi canından çok sever. Bambaşkadır Aleviler. Onlar oyuna gelecek tinette değillerdir. Yüksek kişiliği onların.